Hani bu kitabı başlamadan önceki halim. Sonrasında
We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her, and I'll go back to black.
İnsan sanat üretirdi. Çünkü gerçekten iyi yaptığı tek iş oydu ya da diğer insanların da düşündüğü seks, yemek, uyumak, arkadaşlar, para, şöhret gibi şeyler arasında aklı meşgul eden sadece sanattı. İster bir barda birini götürüyor, ister arkadaşlarıyla yemek yiyor olsun. Tuval sürekli içinde bir yerde durur, şekiller ve ihtimaller ilkel tasarılar halinde uçuşurdu. Daha iyi eskiz çizerler, kompozisyon ve rengi daha iyi anlarlar. Daha disiplinli çalışırlardı. Fakat fikirleri yoktu. Bir ressamın da en az yazar veya besteci kadar temaya, fikre ihtiyacı olurdu. Kendisinin de uzun süre fikri olmadı.
살아남았으니까 이렇게라도 하루하루 살아나가면 되는 거겠지?
Günaydın. Karlı bir sabahla değersiz bir hayat. Mutlu bir halsizlik içindeydi ama günlerde hep halsizdi zaten. Sanki normal görünmek için gün boyu harcadığı çaba başka bir şeye enerji bırakmıyordu.
I wake up to the sound of the silence that allows for my mind to turn around, with my ear up to the ground. I'm searching to behold the stories that I told, when my back is to the world that was smiling when I turned. Tell you you're the greatest, but once you turn, they hate us.
Fakat içinde bulunduğumuz kendini gerçekleştirme çağında insanın hayatındaki birinci tercihten başkasıyla yetinmesi iradesizlik olarak görülüyor. Ayıplanıyordu. Kaderin sandığı şeye boyun eğmek, onurlu bir hareketten çıkıp korkaklığa dönüşmüştü bir yerlerde. Mutluluğa ulaşma baskısı bazen zulüm şeklini alıyordu.
All the misery, everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy, everybody wants to be my enemy.
Görüşmüyorum deyip çıkamazsın işin içinden. Fakat görüşmeyebilirdi. İşin içinden böyle çıkabilirdi. Bunun bizzat yaşayan kanıtıydı. Herhangi bir ilişki gibi sürekli bakım, bağlılık ve dikkat gerektiriyordu. Tarafların ikisi de buna gönüllü değilse neden solup gitmesinde? Bir günü daha sırlarından hiçbirini vermeden atlatmış, eski kendisiyle şimdiki kendisi arasına bir gün daha sıkıştırmıştı. Aslında böyle şey bir metafor kullanılabilir sivilce için. Ben hala Değersiz Hayatı okuyorum. Bitiremediğim değil, bitirmek istemiyorum. Vedalaşmak istemiyorum. Acı veriyor ama tanıdık bir acı. Yani bu anlatılmaz. Yaşanır. Jude. Şu an bunu <laughs> izliyorsan seni çok seviyorum. <laughs> Son zamanlarda şunu düşünüyorum. Bu şimdi mesela tam kitaptan bahsediyoruz ama ben bitiremediğim, ya bitirmek istemedim açıkçası. Bir sürü dizi var. Vedalaşamadığım ilişkiler, böyle muğlak falan filan. Ya da yarım kalan resimler. Ya bilmiyorum ya, böyle her şeyi sonuna kadar bitirebilecek zamanım yok diye düşünüyorum yani. Ya mesela özellikle diyelim resim hakkında konuşuyoruz. Bazı resimleri aslında yarım bırakmak lazım. Yani o yarım bırakılmak için varlar. Sen yarım yarıda bırakıyorsun ki başka bir resimi, başka bir kitabı, başka bir ilişkiyi tamamlayabilesin gibi. İyi günler.
بمون نرو بستنی کیم، بمون ذوق خوب کودکیم، بمون شوق فحش دادن به این به اون، به زندگی به کار. از بس خسته شدیم دیگه عادت کردیم به زندگی کردن رو این کره زمین. بمون عشق و دلواپسی، این حس منتظر بودن برای کسی.
Bazen sabah kalkıyorum bir bakıyorum. Sabah dünkü sabah. Dünkü sabah yarınki, o da ertesi yılda bir sabah.
Ya ağırlık yapan her şey kötüdür.
Ben bedenimle barışığım.
Ağırlık yapan insanlar falan.
Böyle oturup kendi aramızda konuştuğumuz için böyle bilinç dışını konuşmak çok keyifli çünkü rüyalardan, rüyaların anlamından, hipnozdan vesaire ondan konuşmak çok keyifli. Yani böyle bir yere de bağlayamıyorsun ya sonunda. <laughs>
Erkekler mastürbasyon yapınca mastürbasyon yaptığını düşünüyorlar mı acaba? Çünkü kadınlar mastürbasyon yapınca mastürbasyon yaptıklarını düşünüyorlar ama erkekler mastürbasyon yapınca seks gibi mi hissediyorlar <laughs> falan gibi sorular.
Hazır konu açılmışken bu arada hani ben zeki miydim ama bir teyit edersek. <laughs>
Şöyle, hani Türkiye mesela şöyle oluyor. Mesela başarılı insanlar başarılarını paylaşmak istemiyorlar. İkincisi böyle şey kafası var, nazar değecek gibi falan. Bu tarz insanlar her yerde var ama yani ben çok fazla görüyorum burada tanıdığım işte sanatçılar falan. Ben ne kadar bir formül versem yine o vereceğim formül zaten yani ben böyle on iki on üç yıldır öğrendiğim bir resmi sana verdiğim o formülü zaten tek gecede öğrenemezsin ki. Yani öğrenirsin evet ama o raddeye gelemezsin yani. Günde en az on on iki saat resim yapman gerekiyor yani oraya gelmek için. Yani o yüzden mesela bunu söylesem benden bir şeyler eksilmiyor ki. Ben söylerim, senin çabalaman lazım, senin yapman lazım.
Çünkü burada çok eksik olan bir şey. Daha çok yakın zamanda buna benzer işte danışanla bununla ilgili konuşmuştuk. Yani işte bir şeyleri paylaşma kültürüyle ilgili iyiliği de yaptığım iyi başarıyı
Aa, aynen aynen. Mutluluk da.
bunu anlatma da öyle. İnsanlar burada şey gözüyle bakıldığı için kendinden böyle başarını anlatıyorsan işte egolusundur, bencilsindir, işte üstten bakıyorsundur ya da paylaşmıyorsan da işte bencilsindir gibi bakıldığı için çoğunlukla insanlar burada yaptığı iyi şeyleri de paylaşmıyorlar.
Ay, evet.
Ben bunu anlattım mı acaba bir videoda ya? Bir tane danışanım
Biz konuştuk kendi aramızda sanırım.
bizim evin burası yürüyüş yaparken işte havanın böyle pandeminin olmadığı zamanlar bir sabah yürüyüşünde bir e, eski danışanlarından birine denk geldim sabah köründe <laughs> aslında o da o da benim olduğum bölgeye taşınmış öyle söyleyeyim. İşte kızıyla yürüyüş yapıyorlardı bir boşanmanın etrafından sonra. Ve şey dedi kızı da, o bir arada sohbet ediyoruz bir yandan yürüyüş yaparken şey dedi işte psikolog <laughs> olduğunu öğrenmiş çocuk altı yaşında falan da galiba. Dedi psikolog bey dedi biz annemle haberleri takip ediyoruz dedi. <laughs> Ve haberlerde hiç güzel şeyler olmuyor dedi.
Evet.
Hiç iyi şeyler olmuyor mu diye sordu. Aslında çok da yetişkince düşününce çok hoşuma gitti. Güzel de bir soru. Tam tersi aslında bu sorunun cevabını biz biliyoruz yetişkinler olarak. Aslında iyi şeyler oluyor ama gösterilmiyor. Tam da dediğin şeyler gibi burada paylaşma kültürü o kadar farklı anlaşıldığı için iyilik hiçbir zaman teşvik edilen bir şey değil burada. Birine birine yardım ettiğinde, komşusuna yardım ettiğinde, işte biri birine...
Ay mesela bu şey kültürü var. Nazar kültürü.
Hayır.
Abi niye sen yani ben şunu anlatamıyorum. İnsanlar mutluluğu şey gibi zannediyor, yani bir pasta gibi zannediyorlar. Herkes ne kadar fazla alırsa o kadar mutludur. Yani benim mutluluğum senin mutluluğun aynı değil ki yani bunu kıyaslayayım.
Bunun işte anlatılması bir kültür olduğunu düşünüyorum. Şey vardı, bir elin verdiğini diğer eli görmesin mantığı işte. Yani iyilik yapıyorsan bunu kimseye gösterme. Çünkü iyilik gizli saklı yapılması gereken bir şey. E, ama kötülük herkesin gözünün önünde olduğu zaman hiçbir sorun yok. Kötülük de herkesin gözünün önünde olması lazım. Mesela on sekiz yaş altı bir danışanım da şey demişti yani ben oturup üniversiteye harcayacağım parayla gidip işte daha manken olabileceğini düşündüğü bir sektöre daha bakımına harcarsam daha çok para kazanırım diye üniversiteyi bıraktı mesela.
Evet, evet.
Türkiye'de bunun karşılığı var. Nedir? Çünkü daha çok zengin olabilecek, daha çok kitleye ulaşabilecek.
Çünkü sistem ve kültür eğitimle bir yere varamayacağını, varılamayacağını gösteriyor. Çünkü diyor ki zaten bu toplumda eğitimle saygı görmüyorum. Ancak parayla saygı alabiliyorum.
Kültürün şöyle bir özelliği var. Burası daha göçebe bir kültür olduğu için bir şeylerin her zaman öncülük eden bir kültürü var. Yani toplum bir akıma uyarak devam ediyor. İşte bir topluluk kararı veriyor bütün toplum hakkını ve işte Cumhuriyet dönemi diye geçen dönem tam kök oturmadan zamanında işte çok çabuk bir zamanda bitiyor aslında Türkiye'nin böyle siyasi tarihine baktığında. Yani o İstanbul Beyefendiliğinin olduğu, köy okullarının olduğu, işte Atatürk'ün işte Kurtuluş Savaşı'nın verdiği bütün halkın tabii, Atatürk'ün değil sadece. Hepsinin verdiği süre aslında tarihe baktığında çok kısa bir dönem. Yani işte örneğin şu anki işte hükümetten tut başka hükümetlere dahil bir yirmi otuz yıllık bir serüven. Kültüre oturabilmesi için yeterli bir zaman değil aslında. Kültür dediğimiz şey çok daha uzun süren bir şey. Ama o dönemde bile bu tam oturta, oturamamış ve arkasından yine tek tip, tek tipçilik geliyor. Neden? İşte birisinin sözü geçer. Diğerleri onun sözü hakkında bir şey söyleyemez. Ama o hatalı kararlar verebildiğinler arkasında durur insanlar. Çünkü işte sözünden dönmüyor olmak lazım. İşte ihanet etmeme düşüncesiyle. O kadar çok her şey yerleşmiş ki bu öğretmenin grupları, bütün meslek grupları için de geçerli. Diyorsa doğrudur.
Evet, evet.
Atla diyorsa atlayalım muhabbeti var ya, burada öyle zaten şu an.
Evet.
Atlamıyoruz, atlıyoruz yani. <laughs> Toplum atlıyor. <laughs> Yani örneğin bu diğer her siyasi grup için geçerli. Tek bir siyasi grup için demiyorum. Yani işte Kırmızı Parti tutan da asla fikrini değiştirmiyor. Çok kutup. İşte bir taraftar grubu da as çok kutup, karşı tarafa saygı göstermek gibi bir durum düşüncesi. Çünkü kutuplaşma buranın biraz daha arkasını doldurduğu için genel olarak söylüyorum. Tek bir haneden bahsetmiyorum. O yüzden böyle bir şeyle değiştirme duygusu burası için çok kolay bir yer değil. Türkiye böyle bir devrim ülkesi falan değil yani. Ya bu kuşak meselesi de o kadar böyle etiketlenmiş cümle ki bak şöylesiniz, böylesiniz.
Ay evet ya.
Yani cümle söylem bile aynı kafa. <laughs> Telefonun olmadığı dönemde yetişen insan grubuyla ayrı. İşte bilgisayar masası, işte bilgisayarla doğan çocuk ayrı. Yani bunu ayırt etmek için X, Y deyince bir şey değişmiyor. Yani Z kuşağı dedikleri uzaydan gelmedi.
Ya ben yani zaten her kuşağın farklı bir şey vardı yani böyle İkinci Dünya Savaşı'nı gören kuşaklar falan.
Bak burada zaten. Mesela işte diyor ki bizim zamanımızda kapılara çıktı. Ya sizin zamanınızda öyleydi. Şu an istersen aç yiyorsa yani. <laughs> O dönemin koşulları bu dönem koşulları çok farklı. Bu bizim karakterimizle ilgili değil ama. Şu an biz koşullarımıza göre adapte oluyoruz. Evet, senin dediğin gibi biz eski usulleri devam ettirseydik hayatta kalamazdık zaten. İşte kapılarımızı açık bıraksaydık, işte çocuklarımızı korumadan sokağa salsaydık öyle olmayacaktı, emin ol.
Evet, evet.
Yani çünkü böyle olmasının da işte senin ailende, benim ailemde, başka insanlarda keyfe keder böyle bir kararlar almıyor. Dışarıda cinayet işlendiği için, işte haksız yere suçlandığını gördüğü için insanların kapama gereği duydu. Ben hatırlıyorum, ortaokul dönemindeydi. Ortaokulda benim son sokağa çıkıp oynadığım zamanlardı. Yani o tam apartman düzeni geldi. Apartman yoktu çünkü etrafta. Apartmanlar geldi, inşaatlarda oynadık. Apartmanların inşaatı bittiğinde bizim bütün kültür bitti.
Evet.
Kimse çıkmamaya başladı çünkü o dönemde benim bilgisayarım alındı eve. Anne babalar hep der ya, ben senin zamanında böyle miydim, şöyle miydim? Ben senin de zamanında çok ders çalışıyordum. Canım benim, ama sen o kadar çalışmak zorunda kalmıştın. Tek hayatta kalabilmen oydu. Tek sevgi alabildiğin oydu. Hayat şartların öyleydi.
Ama mesela benim annem benim yaşımdayken bir çocuğu vardı.
Dışarıda yok. Ya bu hiçbir zaman beğenilecek bir şey değil. Anne babanı asla beğenemezsin de bu şey kısmı da öyle. Yani yeni nesle verilen algı da böyle. Hep şey bekleniyor. Sen bütün acıları çek ama sanki o acıları da o yaşamış gibi çocuğun da o bilgi, o bilinçle büyüsün. İşte bak biz çok çalıştık, çok işte eğitimin zorluğunu gördük. O da eğitimin kıymetini bilsin. O da örnek veriyorum büyüklerine saygı duysun. Çünkü sen
Tamam, orayı anlarım. Mesela zorla kazandığım parayla, zorla ulaştığım bir şeyin tabii ki de hani evet bak bu çok zor. Çocuğuna aktarmak çok, bu çok bana çok normal geliyor bu. Yani aktarırsın bak para kazanmak zordur ama bunu söyleyerek ya da cezalandırarak değil de onu da sorumluluğa dahil etmek.
aynen öyle. Bravo hocam. Bir şey kısmı da öyle çünkü yani Türkiye'de çok büyük bize gelen, en azından psikologlara gelen en çok konu da bu olduğu için insanların göz baktığı şey de bu. Yani çocuğun mesela ders çalışma sorumluluğu yok, işte sorumluluklarını bilmiyor, odasını toplamıyor, kardeşiyle iyi geçinmiyor. O kadar çok şey var ki. Aynı dediğin şey gibi yani kendi yaşadığın şeyi bir çocuğundan bekleyemezsin. O da sanki yaşamış gibi. Yani çünkü o senin gibi yaşamadı. Ya bunun için de illa ki senin vefat etmen ya da örnek veriyorum anne babanın işte gidip böyle evi terk etmesi gerekmiyor zaten.
Evet.
Senin dediğin gibi evde de yapabilirsin bu sorumluluğu. Hadi git işte sanayiye götür ya da örnek veriyorum işte git işte tekstilde çalıştır demiyoruz zaten. Yani örneğin odasını toplamadığında ödülünü verme yani. Emeğin, emeğiyle bir şey alabileceğini evde öğret.
Evet, evet.
Hem bunu öğretmiyorsun hem de çocuğunu suçluyorsun bununla ilgili. Neden anlamıyor diye.
Ya bir de bu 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 çocukluktan ve aile içinden başlayıp ilişkilere kadar da geliyor. Romantik ilişkilerde de sürekli kadın erkek fark etmiyor. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum deyip ama sevdiğini gösteren hiçbir şeyler yapmayan mesela.
<laughs> Hep şey vardır işte, biz yemedik, yedirdik, içmedik, içirdik, işte biz çok çektik ama çocuğumuz çekmesin.
Ah, evet.
Doğru. Sen model olarak şunu yapıyorsun çocuğuna. Hiçbir şey başaramamışsın hayatında. Herhangi bir değerin yok. Ve sadece bütün emeğini bütün çocuğuna veriyorsun. Onun hayatına, onunla ilgili bu çocuğun neyi model alacak? Kendini mi? Yani model alacağı tek şey şu tavır. Yani başkasını ilgilenmek, onunla ilgilenmek sadece. Çünkü anne baba kendisiyle ilgilenmek haricinde bizim ülkemizde en azından çoğunluk böyle. Bütün her şeyin çocuğuna yaptığı için çocuğun gördüğü şey şu. Demek ki hep anne baba ihmal eder kendini ve başkası için yaşar. Çocuğu için. Ben de büyüyünce ne yapacağım ya da ilişkide ne yapacağım? Kendim için değil, onun için çabalayacağım. Öğrettiğin şey ancak bu. Yani bir çocuk
Ya da ben bir şeyleri hak etmedim ya da kazanmadığımda annem ve babam sürekli bana işte sevgiler, hediyeler aldığında büyüyünce de insanlar ben böyle benim varlığım sadece yeterli ve insanların <laughs> benim ve bütün dünyanın benim etrafımda döndüğünü düşün.
ya biliyorum, çok zekiyim.
<laughs> Çok zeki.
Çok güzel bağladım bu arada konuyu az önce.
Dur, kayıt başlıyor. Konu ilişkiler.
Yok yani.
<laughs> Psikoloji.
Tamam, okey.
Kaç tane başlık var? Yok saymak ilişkilerde.
Bak, o kadar güzel bahsettin ki şeyleri, eyleme geçme konusunu bak. Türkiye'deki sanatçıların eyleme geçmemesinden bahsettin. Ve sonra ilişkilerde ele geçmemeye bahsettin. Yani oraya yakaladık hocam bak. Aldık oraya bak. Zeka.
Evet.
Valla orada bir zekalık var.
Sonra aileden geliyor falan. Sonra aileden şimdi bir sonraki.
Tabii yani eyleme geçmeyi. Tabii hocam biliyoruz da konuşuyoruz.
Evet.
Zeki olduğunu keşfetti. <laughs> İkna olmuyor değil mi zeki olduğuna? <laughs> Ya değilim. Merak ettirdiğimiz insanlara soru soruyoruz. İşte inceliyoruz.
Yani merak ya da merak ettiğimiz insanlara ilişkiye giriyoruz. Yani bizim obsesif olmamızdan da bir, bir tık daha belki kaynaklanıyor olabilir yani.
Güzel bakışlar. Evet doğru.
Bence de. Şimdi
Böyle bir şey övdün ki depresif. <laughs> Direkt konum attın yani.
gizem başta güzeldir ama ilişkinin içinde çok fazla gizem, ben kendimi güvende hissedemem yani.
Başka bir şey. İki tarafın kabul ettiği bir gizemdir. Mesela işte oyun oynarsın ama karşı taraf da oyun oynandığını bilir. Sürpriz varsa bile sürprizin olacağından haberdardır.
Çünkü gizemin de bir tık daha yalanla da beraber geliyor ya. Ertesi gün karşı taraf günaydın sanki hiçbir şey olmamış gibi mesela bana karşı tarafı yok saymak gibi geliyor. İsrar karşı tarafın düşüncelerini, seçimlerini yok saymak geliyor bana.
Mesela çoğu kişi bazen şu vardır ya, benim işte Fiona hocam da çok güzel söylemişti derste. Bazen insanların şikayet ettikleri şeyler ondan kurtulmak istedikleri şeyler değildir. Bunu söyleyen insan zaten o ilişkinin içerisinde kalmayı kabul etmiştir o düzende. Yani rahatsız olduğu şeyi söylüyordur. Değişmesini istediği şeyi söylüyordur. Kurtulmak istediği şeyi değil.
İki taraflı bakıyorsak ki dediğin çok doğru. Ama bir yandan şunu düşünüyorum. Bunu bilen zaten bilip niye duruyor o zaman?
Hayat bu kadar siyah beyaz değil yani. Bazen mesela bir şeylerden rahatsız oluyoruz diyelim bir işte ama hani o işten çıkamıyoruz çünkü ekonomik yüzünden. Ama bu bunu seviyoruz ya da bunu hak ediyoruz anlamına gelmiyor yani. Bazı ilişkilerde de sen belki çocuğun için ya da sen öyle bir kültürün içindesin ki yani o eşinden ayrılmak eşittir ölüm.
Bravo. Sözünün geri dönmemek, işte bir şey başlıyorsa ilişkiye devam etmek. Çünkü ilişkiyi bırakıyor olmak da bir yükümlülük. Mesela hep Türkiye'de şeyin kaygısı vardı. Hani giden olmak mı, kalan olmak mı? Yani ayrılan, ayrılan kişi mi?
Hı hı.
Yani işte bunlar arasında bir ayrım yok. Eğer gitmen gereken yerde gidiyor olmak, kalman gereken yerde kalıyor olmak. Yani biri için doğru durmak başka bir şey ama bizim ülkemizde işte sürekli bunu ikleyip, yani başkalarımız, çevremiz bizi bununla zorladığı için ilişkiyi sen nasıl bıraktın, nasıl terk ettin diye eleştirdiği için sanki terk ediyor olmak yanlış bir şeymiş gibi. Çünkü hep Türkiye'de görmüşsündür, hep giden kişi suçlanır. Yok sayılmayının kendisini kabul edeceğimiz anlamına gelmiyor. Yani bir şey yapıyorsak bile bunun farkında olarak yapıyor olmak lazım. Evet, bu yapılan şey yok sayılma, doğru, ama senin bunu kabul ediyor olmanın bir nedeni var. Çok yakın zamanda böyle bir örnek geldi başıma. Yani danışan şey diyor, yani hep işinden şikayetçi ve çok mutsuz. Ve şu soru geçiyor içerimden. Yani o dinlerken de bir yandan dedi peki hani neden anlatıyorsunuz, neden bunu anlatıyorsunuz? Bilmiyorum dedi. Sonra işte bu konuya denk geldik. Yani o kişinin orada kalmasının bir nedeni var. Peki neden devam ediyorsunuz da geldiği zaman? Saydı, bir sürü sebepten saydı. Evet. Yani ben bunları anlat, anlatıyorum, şikayetçiyim. Bunlar yaşadığım şeyler normal değil. Benim işte altını çizdiğim şey de buydu. Evet, yaşadığınız şeyiniz doğru. Bunlar bir işte zorbalık. Bunlar bir şiddet. Doğru. Bunları inkar etmiyoruz zaten.
Hı hı.
Ama orada kalıyor olmanızın bir maddi size zorunluluğu var. Hani derler işte prestij, saygınlığın için yapıyorsun belki de bunu. Senin için bunlar daha değerliyse ve orada kalıyorsan buna kimsenin bir şey söyleyecek durum yok. Kaşınıyor dersek bu sefer sanki bu şey gibi oluyor. Zeka ile bir ilişkilendirmiş gibi. Yani yapıyor ama farkında değil. Yok. Ya seviyor. Çünkü diğer türlü üzüleceğini biliyor. İşte daha kötü hissedeceğini düşünüyor. Ya da işi bıraktığında yaşayacağı zorluğu biliyor. İnsanlar, insanlar çok aptal varlıklar değillerdir. Yani okuma yazma bilmekten bahsetmiyorum. Cahillikle ilgili bir şey değil. Duyguyla ilgili bir şey. Mesela çok sinirim bozar yani. İnsanlara böyle aptal gözüyle bakıp işte psikiyatristin, doktorun ya da başka birimlerin üstten bakıyor olmasını insanlar yaşadıkları şeyi bilirler.
Evet. Bence psikolog ve doktorlarının kendi egolarını tatmin etmek için söyleyen bir şeydir de.
Yapamazlar. Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederiz.
Histerikler.
Kesinlikle. Hayır. <laughs> Yapıştırdı orada. Sadece öyle değil ama insanlar orada kalıyorlarsa ben şunu yapmıyorum yani. O zaman bırak yani. Demek ki orada kalmasının bir nedeni var yani. <laughs> Orada birbirini anlamak böyle başlıyor işte. İnsanın yaptığı eleştirmek değil de neden durduğunu kendisine fark ettirerek yani. Evet, durmanın bir nedeni vardır değil mi? Ya evet, bir şey yapıyorsun, doğru. Evet, çok güzel. Ona saygı duymak. Çünkü insan şiddete uğradıklarında böyle keyfe gidip almazlar yani. O, o annenin ya da işte kadının şiddete uğradığında kalmasının bir sebebi vardır orada. Sen diyorsun ama işte şiddete uğruyorsa haber vermiş, bir ihbar etmiş mi? Yasal anlamda bir karşılık koymuş mu?
Ya ama yani o kadar haksızca bir eleştiri ki o. İşte yaşıyorsa o duygusunu hissetmiyor olması lazım. Haysiyeti, karakteri olmaması lazım. Hiçbir duygusu olmaması lazım. Ama insan öyle bir şey değil ki. İnsan duyguları olan, karakteri olan, belli duygularla hareket eden bir canlı. Eğer işte hani şiddet görüyor olduğunda bir, bir anda yapmıyor bunu. Daha ağır şeyler yaşayabileceğini düşündüğünden ve başka şeyler olduğunu düşündüğünden, mesela intihar gibidir. İnsanlar intihar ederler, belli bir sebepten dolayı ederler. Vardır mutlaka belli bir şey. Keyfi bile olsa o da bir sebeptir sonuçta. Ama alternatif olduğunu düşünmediği bir şey için bunu yapar. Çünkü etrafında o alternatifler yoktur. Bildikleriyle hareket eder canlı. Bir çözüm bulamıyor olması belki de onun bildikleriyle alakalıdır ya da kişinin bildikleriyle alakalıdır. Çok duyuyorum mesela işte eşimden boşansam daha mı iyi hayatım olacak? Çocuklarıma bakabilecek miyim? Birçok insan, benim bana da gelen işte geçmişte de böyle başkalarına duyuyorum. İnsanlar işte çocuklarıyla yaşayacağı hayatın daha zor olacağını düşündüğü için, devletin de bir yeterli olacağını düşünmediğinden ya da kendi ailesinden destek alamayacağı için mesela o şiddetin belli bir kısmına göz ardı ediyor. İlişki için de söylüyorum bunu. İlla ki çocuk olması gerekmiyor. Bir şeylere gideceğini düşündüğünden ses çıkartmıyor mesela. İşin trajik kısmı da şu. İnsanlar daha kötü olacağını düşündüğü şeylerin korkusuyla yaptığı şeyler aslında tam da korktuğu şeye dönüyor. Yani mesela ilişkisinde işte belki işte şikayetçi olduğu şeyi söylerse sevgilisinin onu rahatsız olup onu terk edeceğini düşünüyor. Söylemeyip içine atıyor. Ama söylemediği için de karşı tarafta bir karşılığı olmadığını düşündüğü için yine gidiyor. Yani aslında şey var ya, korktuğumuz başımıza geliyor. Ülkecek de şu an.
Aynen, evet.
İlişkilerde de yani daha kötü olacağını düşünerek yapmadığımızın her şeyi sonunda zaten oluyor. Ülkecek daha kötüye gidiyoruz. İkili ilişkilerimiz daha da yıpranıyor. Senin bu zamana kadar alttan aldığın, içindekileri söyleyemediğin, hep içine bastırdığın, çocuklarım için, işte eşim için, ilişkim için, işim için belki de yaptığını düşündüğün şeylerin sonucu ne oldu? İşteki seni takdir mi etti? Sevgilin seninle daha çok mu bağlandı? Ailen senin daha çok mu kıymetini bildi anne baba olarak? Çocukların sana daha çok mu saygı duyuyor? Benim için sonuç önemli. Ne oldu?
Kids know the sky is blue. They need to know what to do when it's falling.
لیلی جان خواهش می‌کنم ازت. Lily, take another walk out of your fake home. Please put all the drugs out of your hand. You see that you can breathe without no backup. So much stuff got to understand. For every step in any walk, any town of any thought, I'll be your guide. For every street of any scene, any place you've never been, I'll be your guide. Lily. حالا باز خودت می‌دونی.
Nobody loves me, nobody cares.
Nobody picks me peaches or pears. Nobody offers me candies or cokes. Nobody listens or laughs at my jokes. Nobody helps when I get in a fight. Nobody does all my homework at night. Nobody misses me. Nobody cries. Nobody thinks I'm a wonderful guy. So if you ask me who's my best friend in a whiz, I'll stand up and tell you that nobody is.
Korkunç bir rüyadan uyanmak için rüyada bilerek kendini öldürmek. Eğer biz bir yetişkine zarar verirsek o bizi hayatından siliyor. Uzaklaştırıyor, engelliyor. Ama eğer bir çocuğa zarar verirsek, onu incitirsek o giderek kendini sevmemeye başlıyor.
Benim içimi rahatlatacak bir ameliyata ihtiyacım var. Böyle konuşmakla falan olmaz yani. Böyle birinin hakikaten beni ikiye yarıp içimden huzursuzluğu alması lazım.
Something bad is about to happen to me.
How do you take it? Black as midnight on a moonless night. Pretty black.
Hadi yapalım bunu. Bu. Yes, biliyordum bunu.